İlk jinekolojik muayene ne zaman olmalı sorusunu çok geliyor. Aslında cevap çok basit. Ne zaman ihtiyacınız varsa o zaman olmalı. Peki ihtiyaç durumu ne? Bir kere şunu söyleyelim o konuya girmeden önce. Yani jinekolojik muayene olmanız için evli olmuş olmanız, cinsel hayatınızın olup olmaması, bunlar hiç kriter olan şeyler değil. Bizim toplumumuzda genellikle şöyle bir kanı var. Aa, o genç kız canım kadın doğumcuya gider mi? Aa, kadın doğumcuya giderse kim bilir ne düşünülür? Aa, ya muayene ederken zarar verirse? Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Bir hekim arkadaş sizin ihtiyacınıza binaen sizi muayene ederken size zarar verme şansı olabilir mi? Ama utanıyorum, arkasından gelen cümle bunlar. Yani bedenin ihtiyacı varsa bir doktordan utanmanın anlamı ne? Bu tür duyguların arkasına sığınarak ihtiyacınız olan muayenelerden kaçarsanız bu sefer çözülebilecek sorunlar daha çözümsüz hale gelir. Gene soruya dönelim. Ne zaman gideceksiniz? İhtiyacınız olduğu zaman. Ne zaman ihtiyacınız olur? Adet düzensizliğiniz varsa. 14, 15, 16 yaşlarına geldiniz. Sekonder seks karakterleriniz gelişti. Yani kıllanmanız var, memeleriniz gelişti. 3-4 yıldır bunlar gayet düzgün ama adet görmediniz. Bunun için muhakkak gitmelisiniz. Geçmeyen akıntılarınız var. Evlisiniz, bekarsınız, hiç fark etmez. Kaşıntılarınız var, hiç fark etmez. Tabii ki bir jinekoloğa gideceksiniz. Peki düzenli cinsel hayatı olan bir kadın ne sıklıkta düzenli bir şekilde jinekolojik muayene olmalı? Bana sorarsanız hiçbir şikayetiniz yoksa, düzenli simirlerinizi yaptırdıysanız, HPV testiniz yapıldıysa, mesela HPV testi yapıldı, human papillom virüs bakıldı, yok 5 yıl simir yaptırmasanız da oluyor. O zaman hiçbir şikayetiniz yok, aile öykünüzde bir problem yoksa ikide bir de jinekolojik muayene olmanıza da gerek yok. 2 yıl, 3 yıl herhangi bir problem olmadığı sürece gitmeyebilirsiniz. Yani benim yaklaşımım, genel olarak da beni tanıyorsanız biliyorsunuz, ikide bir gidelim, ona baktıralım, buna baktıralım, aman Allah'ım bir şey olmasın telaşından çıkmak, bedenin aslında sinyallerini duyabilmek, ihtiyacı kendi iç sesinizle belirlemek çok daha kıymetli. Hiçbir şey yokken bize geldiğinizde biz genellikle de bir şey buluruz. Bu sefer aklınız karışır. Sürekli zihin bedenle ilgilenmiş olur. Aslında beden ihtiyaç durumunda kendi sinyalleriyle sizi yönlendirir. Der ki evet böyle bir şey var, gidip bunu çözmeliyiz. Ama olmayan bir şey için de bir şeyi araştırmaya bana sorarsanız gerek yok. Ama unutmamak gereken şey, genç kız olmanız, bekar olmanız, cinsel hayatınızın olmaması jinekolojik muayene olmanıza asla engel değil. Sevgiyle kalınız.